Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Evet, Ramazan-ı Şerif gelince oruç tutmak farz. Tabi Ramazan-ı Şerif çok mübarek bir ay. Değişik faziletleri var, onları daha önce anlatmıştınız. Daha da anlatırız ee, gerçi. Şunu sormak istiyorum. Evet, Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmak farz ve Ramazan-ı Şerif'in kendine ait bazı e, birçok faziletleri var. Onun için bir Müslüman Ramazan-ı Şerif'i e, sadece aç kalmakla veya işte aç kalmak dedim yani oruç tutması sadece, yemeden içmeden kesilmekle e, Ramazan-ı Şerif'i geçirse zayi etmiş olmaz mı? Ya başka şeyler de yapması da gerekmiyor mu? Mustafa Bey, zaten kitaplarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda buyurduğu hadis-i şeriflerden naklediliyor. Ee, mesela oruç tutmak sadece yeme ve içmeyi terk etmek değildir buyuruyor. Ya? Eli, dili, gözü, kulağı ve bütün organları da günah işlemekten uzak tutmalıdır. Çünkü e, bayağı ağır bir hadis-i şerif var. E, bir hadis-i şerif naklediliyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, buyuruyorlar ki oruç tutan kimse yalan sözü terk etmezse o hadis-i şerifte bildirilen yalan sadece simgedir, Bütün günahları evet, temsil evet, evet. Yalan sözü terk etmezse o kimsenin yiyip içmeyi terk etmesine allah Teala'nın ihtiyacı yoktur buyurdu. Evet. Bizim sorduğumuz soru bu hocam. Evet. allah Teala'nın ihtiyacı yoktur buyuruyor. Yani yalanı terk etmedi, gıybeti terk etmedi. Ee, ne bileyim, Ramazan-ı Şerif geldi, daha önce alkol alıyordu, alkolü terk etmedi, zinayı terk etmedi. Olsana ben oruçluyum, ben oruçluyum. Ha, Ehl-i Sünnet alimleri anlatırken buyuruyorlar ki, e, bu kimse ahirette niçin oruç tutmadın hesabına çekilmez. Yani Farzların yerine getirerek tuttuysa. Ha, emri yerine getirdi, evet. emri yerine getirdi. Ama ücret konusunda eline avucuna hiçbir şey geçmez. E, ben oruç tutmuştum, bundan bir şeyler yok mu? Yok. Yok diyecekler. Yok diyecekler. Çünkü sen onu yedin. Neye benziyor biliyor musun? Ay şimdi üniversite imtihanlarına hazırlanıyorlar işte. E işte üç yanlış bir doğruyu götürüyor. Bazen veya dört yanlış bir doğruyu. Veya dört, dört, yanlış. dört yanlış. Onun gibi. Yani bir ibadet yaparken, bir ibadet yaparken Allah Teala yasak ettiği fiillerden sakınılmazsa bu namaz içinde geçerli, zekat içinde geçerli, hac içinde geçerli. Bütün ibadetler için geçerli. Mesela hepsini böyle e, tehlikeye sokan bir günah var. Riya günahı. Gösteriş deniyor. Allah Teala buyuruyor ki ben sizden halis din isterim. Yani sadece benim için yap. Aa, ben namaz kılayım ama Mustafa Bey geliyor daha düzgün kılayım falan. O kayda geçiyor kayda geçiyor. Yarın ahirette, ahirette Osman Ünlü işte falan vakitte kıldığım namazı diyecekler ki sen aldın dünyada onun karşılığını. Mustafa Toköz geliyordu. O seni işte daha böyle tadili erkene huşuyla huzurlu namaz kılmasını göstermek için yaptın. O da gösterdi. Sonra o da anlattı. Ya işte Osman Hoca çok böyle huşuyla namaz kılıyordu. Bir namaz filan. kılıyor ki yani. E, tamam bir görseniz bir, falan filan. Dedi. Dedi. Bitti. Mükafatını aldı. Benden ne ister buyurmuş Benim için yapmadı buyuruyorlar. Benim için yapmadı. Onun için de orucu Allah rızası için tutuyorsak işte orada da eli, dili, gözü, kulağı bütün usulları günahtan sakındırmak lazım. Saklamak lazım. Uzaklaştırmak lazım özür dilerim. Faydası şeyler konuşmak, yalan söylemek, gıybet etmek, tutulan orucun sevabını giderir. Bak üstünü basa basa kitaplarda tutulan orucun sevabını giderir. Oruç bozulur denmiyor. Sevabı gider. Yani demin dediniz hani ücret? Ücret yok. İşte sevabı o ücrettir. Evet. Yok. Zahmet çekerek, sıkıntılar katlanarak ibadet yapıp da bunun sevabını yok etmek akıllı kimsenin yapacağı iş değildir. Akıllı kimsenin yapacağı iş değildir. Hakikaten öyle. Yani Şimdi ne efesi? Bizi izleyen ve dinleyenler belki güleceklerdi ya böyle de aynı şekilde misal mi verilir diye. ben şimdi çalıştım, çapaladım falan. Bunları aynı şekilde altın yaptım, biriktirdim. ve bir keseye koydum. Onu da onu da pencereden bir ip bağlayıp dışarıya akşaya sarkıttım. Tamam mı? Yol güzergahı evim. Ne yapacak? Birisi alıp götürecek onu değil mi? Birisi alıp götürecek. Evet. Yani en azından o kesen içerisinde ne var diye herkes merak edecektir. E son niyetli birisi aa teşekkür ederdi. keseyi al cebine koyup gidecek. Ya e akıllı kimse onu yapmaz ki. E şimdi bizi izleyen ve dinleyenler der ki ya bu delidir ya onu, onu yapan. Tabii delidir diyorsun dünya malı için parasını böyle pencereden iple sarkıtan e, kimseye aynı şekilde deli diyorsun. Peki sen amelini aynı aynı şekilde sarkıtıyorsun. Aynı şekilde yapıyorsun. Peki sen nesin? Ben neyim o zaman? Biz deli değil miyiz? Ahmak değil miyiz? Niye aynı şekilde ahmak deyince kızıyorsun? Yaptığımız ahmaklık değil mi? Oruç tutarken günah işleyenler benim orucumun kıymeti yok diyerek orucu terk etmemeli yalnız. Bunu da terk etmemeli. Oruca devam etmeli. Allah Teala yalvararak af dilemeli ve işle, e, işledikleri günahlardan yüz çevirmelidir. Çünkü e, öbür türlü de yanlış. Yani en üstüne o kadar güzel izah etmişler ki. Mesela adam diyorum ki e, bir günah işliyor falan. Ya ben günah işliyorsam kıldığım da tuttuğum da faydası yok. Bunları da terk edeyim. Sakın ha diyor terk etme. Bir, bir kere aynı şekilde borçtan kurtuluyorsun. Borçtan kurtuluyorsun o ibadete devam etmen sebebiyle Allah Teala sana tövbe nasip eder. Tövbe nasip eder. Ya ben akılsız mıyım der ya? Sevaplar gidiyor. Sevaplar boşa gidiyor falan. İşlemeyeceğim bu günahı. Bir gün tövbe edersin arkadaşım. Niye aynı şekilde hemen ibadeti bırakma yönüne gidiyorsun ki? Zaten nefs ve şeytanın da istediği o ona aynı şekilde fırsat verme. İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Allahu Teala lütfederek, ihsan ederek nefis iman edip İslamiyeti e uymakla şereflenince İslami hakikiye kavuşulur ve imanın hakikati hasıl olur. Bundan sonra yapılacak her iş İslamiyet'in hakikati olur. Namaz kılınca namazın hakikati kılınmış olur. Oruç tutunca orucun hakikati tutulmuş olur. İslamiyet'in bütün hükümlerine uymak da hep böyledir. Yani İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki sen e, ibadetleri terk etmez devam edersen gün gelir Allah Teala tevbe nasip eder çünkü imanında ibadetlerinde bir hakikati bir sureti var Cenab-ı Hak sana hakikatını da nasip eder çünkü veren Cenab-ı Hak evet kitaplardan biz doğrusunu öğreniyoruz nasıl yapılacağını öğreniyoruz. Ve din büyüklerinin de nasıl ibadet ettiklerini çünkü Allah Teala onu ihsan etmiş onlara. Onlar hakikatine kavuşmuşlar. Onun için de Allah Teala'nın kullarına feryat ederek bunları anlatmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla biz de o büyüklerin kitaplarında bildirildiğine bildirildiği gibi doğru öğrenip o bildirilene uygun olarak hareket edersek Allah Teala bize de nasip eder onu. Onun için vazgeçmemeli. Seyyid Burhanet'in Tirmizi Hazretleri talebelerine hitaben buyurmuş ki, Oruç hikmet hazinelerinin hazinelerin anahtarıdır. Oruç tutmak kalbin rikkate gelmesine, yumuşamasına sebep olur. Ve oruçlunun duası allah Teala indinde makbuldür, kabul olur. Allahu Teala ulaştıracak oruçtan daha iyi bir binek yoktur. Orucun allah Teala katında büyük değeri vardır oruç hikmet hazinelerinin anahtarıdır. Bir kimse bütün kulluk vazifelerini yerine getirse fakat midesini doldursa hiçbir yere ulaşamaz. Orucu yereyince tutsa başka kulluk vazifelerinde kusur olsa bile yine bir yere erişir. Yani derecesi bir yere ulaşır buyuruyor. Şah Veliyullah Tehlevi Hazretleri de insanın nefsi taşkınlık yapınca bazı çarelere başvurması gerekir. Oruç bu hususta en güzel çaredir. İnsan şehvetini oruç tutmak suretiyle kırar. Oruç insanın kötü isteklerini zayıflatır. Ruhunun parlaması, şehvetin ve kötü arzuların kırılmasında oruçtan daha tesirli bir çare yoktur. Kişi oruç tutmak suretiyle şehvet ve kötü arzularından ne kadar sıyrılabilmişse oruçta o derece günahlarına kefaret olur buyuruyor. Şah Veliyullah Dehlevi rahmetullah teala aleyh. Netice olarak netice olarak oruç sadece yeme içmeyi terk etmek değil ya günahlar da terk etmek. Zaten Mustafa ve Ramazan Şerif'te Allah Teala e, meleklere emrediyor, şeytanlar da bağlanıyor. Geriye bir tek nefis kalıyor. Değil mi? Sen de biraz gayret edersen... Çok avantajlı duruma geçiyoruz tabii, aslında. Sen de biraz gayret edersen Rahatlıkla aynı şekilde bu ehl-i sünnet kitaplarında bildirdiği müjdelerin hepsine kavuşmak mümkün. Evet, çünkü bu sana sana bana diye değil, ait yok. Allah'ın bütün kullarına, kadın erkek, herkes için geçerli bu. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerde devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız.